I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks, you finally.
Ne gibi? Aa, köprü yapmışlar. Ama o tepeler dedikleri yer buralar mı? Şuralar mı? Böyle arkadan mı gideceğiz ya da sola gideceğiz abi? Bak o manzara buralar işte ya. Bak bak şuralara gel benim yanıma göreceksin. Oraya biz bence gitmemiz lazım. Şuradan girecektik. Oradan bir sapak daha vardı, geriden giriyordu. Oraya gideceğiz herhalde. Bir haritada bakayım bakalım. Çünkü buralarda düz yol baksana. Biz tepelere gideceğiz.
Ya Allah, bismillah. Cennete baktık. Kuş cennetine biraz. Şimdi şu tepelere gitmeye çalışacağız. Oralarda nasıl bir şey var? Yeri tam olarak iyi bilmediğimiz için dolana dolana bulmaya çalışıyoruz. Hayırlı günler. Buraları biliyor musunuz?
Gibi gibi. Nereye arıyorsun?
Ya, en güzel manzaramsı yerler.
Devam ediyorsun. Soldan toprak yola giriyorsun ileride. Ama biraz gitmen lazım.
Toprak yol ne kadar zaman sonra?
Hemen şimdi şu ileride. Bak tabela var zaten.
Ha, oradan giriyoruz, devam ediyoruz. Tamam, teşekkür ettik, sağ ol. Hayırlı günler. Evet, tabela burada. Araç girmesi yasaktır diyor. Bu mu tabela? Ha, yol güzel ya. Burada niye güneş yok? Neyse ağzımı açmayayım da. Lan geldi. <laughs> Aa, yer ne kadar değişik. Evet, gurur gurur yapıyor. Değişik bir şey. Siz öne geçin aslında ya. Ben sizi çekeyim. Bildiğin kumda gidiyoruz şu an. <laughs> Bu yolu gideceğiz de dönüşü var mı acaba?
Ayak. Lan. <laughs> Ayağım boşa gitti. Abi buradan sanki zaten motor gitmiş gibi ya. Teker izi var çünkü ben de ona aldandım. Değil mi? Motor gittiyse bunlar geçmiş deminkiler.
Evet oldu.
Ah. Ya, kameram çenemden çıktı, koptu. Bu sıcağa dayanamadı. Nasıl bir sıcaksa. Kamera ısındı diye kapandı.
Onu da anlatıyorlar videolarda.
Çok sıcaktan. Tek hamlede sonuna kadar.
Motorcu ya. Bizim daha öğrenecek çok şeyimiz var. Çektin mi bunları abi?
Çektim. Benimkini çekemedim, ısındı diye kapandı.
Benim beceri...
Aynen.
Sal geri sal.
Öyle değil la. Sollu geri sayacaksın.
Direksiyonu tam tersine çevirip salsaydın toparlayacak.
Evet. Motor tam düz olacak.
Sen yaparsın.
Yapar.
Dene.
Bence dene. Burası yumuşak yumuşak zemin.
Bence sen yaparsın.
Burada yap antrenmanını.
Senin motor tecrüben ona elverişli. Değilse de öğren hemen.
Bak yukarı ön tekeri attın ya, geri kayarken direksiyonunu hemen en sola çevir.
Tam tersine çevir yani.
Bas bas. Bas bas bas. Gaza bas.
Heh.
Tamam. Şimdi sonuna kadar yukarı.
Düzlemen lazım yani.
Tek hamle. Yok yavaş değil. Oradan hızlanacaksın. Ta oradan hızlanacaksın.
Devam devam devam, bırakma. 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 Bıraksa mıydın acaba? <laughs>
Bırak bırak. Bırak toz kaldı.
Ölüyoruz.
Gene bize atraksiyon yaptırdın ya.
İlk turdan ne anladım abi?
Ne anladın?
Bir daha bunlarla gitmemeliyim.
Can sağlığı için takılacak ekip değilmiş.
<laughs>
Bir daha bunlarla gitmemeliyim.
Ama ruh sağlığı için 10 numara.
2 saat diyor.
Bugün 200 kilometre yol yapmışız. 10.000'i devireceğim bugün ben.
Evet arkadaşlar. Kamera bağlantı yeri M3 band kendini saldı. GoPro kendini kapadı. O kadar sıcak ki sıcaktan iptal olduk. Herkes perişan. Yapışkanlar eridi. Artık çekim de yapamayacağım ama hedefe geldik. Hedef burasıydı. Tabi tabi. Şöyle bir dış çekim. Alnım alnı parlarken.
Huhu. Arkadaşlar müthiş yerler ya.
İyi fark ettik ama ha. Ben hiç anlamamıştım ben.
T7 ile biraz uğraştık ama bu yollarda. Yama mama ama gelemiyor peşimize. Buraları koymaz videoya ama ben gene söyleyeyim yani. Yamaha T7 yok abi. Kanalda kalıyor, çıkamıyor, düşüyor, devriliyor. Hep XPulse kullanıcıları yardıma koşuyor yani. İyi sıkıştırıyor çünkü.
Gidelim mi?
Şimdi ben oraya bir daha çıkayım mı? Çekecek mi?
Çekerim.
He?
Çekerim.
İnişim var, bir de çıkışımı çekerim.
Şuraya yakına gideyim ben. Ya da yukarı mı çıkayım?
He?
Ya da aşağıdan mı daha güzel olur?
Nereden?
Terse takla atacağım. Yavaş üfle la. Bu nasıl nefes alma? Nasıl? Belki eğimlidir. O, nereye gidiyorsun lan? Yavrum benim nerelerde geziyor. Dikkat et ha. Benden tarafların uçurum. Kayboldu. Geliyor. O ilk başta bence yavaş kaldı, ondan caydı. Bu X-Pulse'lar ne yapıyor? Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. So